Herkese merhabalar. Mitoz ve mayoz bölünme arasındaki farkları gel beraber Tonguç öğretmenim süper bir şekilde öğrenelim. Zaten bu konunun temellerini öğrenmiştik. Mitozun nasıl olduğunu, mayozun nasıl olduğunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Harikasın. Şimdi bu hatırladıklarının üzerine aradaki farkları pekiştirmek istiyorum sana böyle. Çünkü en fazla soru bunlardan geliyor. Mitozda neydi? Bir hücreden iki yeni hücre oluşuyordu ve birbirlerinin aynısıydı. Anne hücrelerde, yavru hücrelerde. Mayozda ise bir hücreden dört yeni hücre oluşuyordu ve hepsi birbirinden farklıydı. Annesi, çocukları hepsi birbirinden farklıydı. Bu en önemli kural. Dolayısıyla yani mitoz kral daha doğrusu, mayozda prens diyoruz aslında ve burada temel kuralları sana öğretmek istiyorum. En önemli şeyleri şimdi seninle beraber aradaki farkları öğreneceğiz. Mitoz, mayoz bölünme, parça değişimi ki çok önemli. Parça değişiminde hatırlıyorsan Tonguç evladım benim, e, bu aslında çeşitliliği sağlıyordu. Homolog kromozomların ayrılması, üreme ana hücresi ve benzeri, bunlar bizim için çok değerli diyorum. Şimdi seninle beraber hemen mitoz ve mayoz nasıl oluştuğuna bakalım. Bak burada hücremiz bölünüyor ve iki tane yeni hücreye ayrılıyor mitozda. Sonrasında da mayozda ise şöyle oluyor. Mayozda hücremiz bölünme gerçekleştiriyor. İlk başta normal iki tane yeni hücreye ayrılıyor. Ardından da bu iki yeni hücre tekrar bir bölünme gerçekleştiriyor ve dört tane yeni hücre oluşuyor. Dolayısıyla mitoz ve mayozun en önemli farkı burada iki yeni hücre oluşurken burada dört tane yeni hücre oluşuyor. Ama bunların da özellikleri var. Şimdi gel seninle beraber bunların özelliklerine bakalım. Bir kere mitozun en önemli özelliklerinden bir tanesi vücut hücrelerinde gözükmesi. Mayozunsa üreme ana hücrelerinde gözükmesi. Mesela vücut hücreleri nelerdir? İşte kol, kas, deri, işte kemik ve benzeri bunlar vücut hücreleriydi. Burada mesela bağırsaklar, aynı zamanda işte elimizin yapısındaki deri, kaslar ve benzeri, aynı zamanda kalbimiz, bunlar hepsi vücut hücreleri. Mayoz hücre bölünmesi ise sperm ve yumurta oluşturan üreme ana hücrelerinde oluşuyor diyebiliriz. Yani dolayısıyla mayoz üreme ana hücrelerinde oluşan bir bölünme çeşididir. Bak sperm ve yumurtayı gördüğün zaman, hatta bazen bitkilerde polen de diyebilirler. Bu direkt mayoz hücre bölünmesidir diyebiliriz. Dolayısıyla sperm ve yumurtanın oluşması mayoz hücre bölünmesiyle gerçekleşiyor. Şimdi mitoz ve mayozun temel farklarını hemen gözden geçirelim. İki yeni hücre oluşuyordu. Burada kaç tane?
Dört tane.
Harika. Dört tane yeni hücre oluşuyordu. Bravo diyorum sana. Kromozom sayısı mitoz hücre bölünmesinde değişmiyordu. Aynı kalırdı. Hatta bu bazen e, aynı kalır, aynı kalır. Bazen sabit kalır gibi sınavlarda karşımıza böyle kelimeler gelebilir. Burada kromozom sayısı değişmiyordu. Mesela bunun kromozom sayısı işte kırk altı ise bunun da kromozom sayısı kırk altı, bunun da kırk altı oluyordu diyebiliriz. Ama mayoz hücre bölünmesinde dört yeni hücre oluşuyor demiştik ama kromozom sayısı yarıya iniyordu. Dolayısıyla mesela bunun kromozom sayısı kırk altı ise bu yavruların kromozom sayısı, yani sonuçta oluşan yeni hücrelerin kromozom sayısı, ki bunlar genellikle üreme hücresidir. Bunların kromozom sayısı yarısıdır diyebiliriz. Bu en önemli özelliklerden bir tanesi. Şimdi senle beraber aslında mitoz ve mayozun nasıl oluştuğuna bakalım. Mitoz hücre bölünmesinde iki tane yeni hücre oluşuyor. İkisi de ve hepsi birbirinin aynısı. Ama mayoz hücre bölünmesinde dikkat ettiysen dört tane farklı renkte hücre oluşturduk. Yani burada çeşitlilik varken burada çeşitlilik yok. İşte yeni hücrelerin genetik yapısı ana canlı ile aynı olurken mitoz hücre bölünmesinde, mayoz hücre bölünmesinde yeni hücreler ana canlıyla birbirlerinden tamamen farklı oluyor. Bu da çok önemli bir özellik Tonguç Eren benim, karşımıza gelecek böyle sorular. Şimdi senle beraber e, burada mitoz hücre bölünmesinin ve mayoz hücre bölünmesinin en önemli farklarından bir tanesi. Bunlar niçindi? Mitoz hücre bölünmesi übo için olabiliyordu. Yani üreme, büyüme, onarım. Üç tane fonksiyon olabiliyordu. Özellikle büyüme ve onarım çok hücreli canlılarda, üreme ise tek hücreli canlılarda oluyor. Mesela amip, öglena, bakteriler, bunlar mitozla üreme gerçekleştiriyordu. Ama diğerleri ise yani çok hücreli canlılar, hayvanlar, bitkiler ve benzeri, bunlar büyüme ve onarımı gerçekleştiriyordu mitozla. Dolayısıyla übo yani mitozla üç fonksiyonda olur şeklinde bileceğiz. Üreme, büyüme, onarım. Ama bizde sadece büyüme onarım olur. Biz çünkü çok hücreli canlıyız. Bu çok önemli. Ama mayoz hücre bölünmesinde ise sadece ve sadece Ü vardı. Yani sadece üreme içindi. Başka hiçbir fonksiyonu yoktu. Sperm ve yumurtanın oluşmasını sağlıyordu. Ve bunlar sonra zaten birbirine birleşiyorlar. Döllenme oluyor ve benzeri. O da canlının hayat döngüsü diyoruz. Şimdi mitoz canlının hayatı boyunca gerçekleşen bir olayken mayozsa ergenlik döneminde başlıyor ve üreme yeteneğini kaybedene kadar devam eden sınırlı süreli bir özellik diyebiliriz. Bak mitoz yani bebeklikten biz yaşlılığa kadar sürekli hücrelerimiz bölünme gerçekleştiriyor. İşte büyüme var değil mi aslında burada? Büyümede zaten mitoz hücre bölünmesini kullanıyoruz. Yani ilk başta tek bir hücreydik. Hatta zigot şeklinde tek bir hücreydik. Bu zigot tek bir hücreden otuz yedi trilyon hücreye kadar çıkarken mitoz hücre bölünmesi gerçekleştiriyor. Bunu da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi mitoz bölünmeyle neler olur demiştik? Boy uzaması, kilo artışı, döllenmiş yumurtadan embriyo oluşması, yani zigottan embriyoya gidiş aslında mitoz bölünmeyle olur, embriyo diyoruz. Aynı zamanda deniz yıldızının e, kopan kolundan yeni deniz yıldızı oluşması, bu mitoz bölünmedeki üreme, eşeysiz üreme aslında. Eşeysiz, eşeysiz üreme de aslında neyle olur? Mitoz hücre bölünmesiyle olur.
Kertenkelenin kuyruğunun yenilenmesi onarım mesela, bu üreme değil aslında. Kertenkelenin kuyruğunun tekrar tamir edilmesi onarım olarak. Hani übo demiştik ya, üreme, büyüme, onarım. Burada mesela üreme var, eşeysiz üreme var. Burada ise büyüme var. Burada ise onarım var diyoruz. Aynı zamanda yaraların iyileşmesi onarım, tohumdan ağaç oluşması, bu tohumdan koskocaman bir ağaca dönüşmesi, büyüme. Larvadan yani e, aslında kurbağaların ilk halinden e, kurbağa oluşumu, büyüme, kırılan kemiklerin iyileşmesi onarım. Bunların her birisi übo kuralının içerisine giriyor. Ama mayoz bölünmeyle baktığımız zaman bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Eşeyli üreme olur. Eşeyli üremede ne vardır? Ee, erkek ve dişi üreme hücreleri vardır. Yani sperm ve yumurta vardır. Yumurta, sperm ve yumurta görünce zaten direkt mayoz hücre bölünmesi olacak diyeceğiz ve ana canlıdan farklı genetiğe sahip yavrular oluşur. Bu çok önemli. Yani e, burada bir e, mayoz hücre bölünmesi oluşursa, yeşilse mesela, zaten bunu bir kere daha göstermek istiyorum çünkü en önemlisi, bir tanesi mavi oluyor, bir tanesi pembe oluyor, e, işte bir tanesi mor oluyor, bir tanesi sarı, turuncu veya sarı oluyor ama hepsi birbirinden farklı oluyor. Çünkü parça değişimi gerçekleşiyor burada. Parça değişimi crossing over de diyebiliyoruz veya işte homolog kromozomunun ayrılması, yani hepsi birbirinden farklı oluyor diyoruz. Şimdi o zaman uygun bölünmeyle eşleştiriniz demiş. Hemen yapalım sana beraber. Üreme ana hücrelerinde görülür.
Mayoz hocam.
Harika, mayoz, bravo diyorum sana, ben bununla eşleştirdim. Tek hücrelilerde üremeyi sağlar dersek tek hücrelilerde mitoz hücre bölünmesi. Yaraların onarılmasını sağlar mitoz, onarım e, mitozdu. Vücut hücrelerinde görülür mitoz. Dört yeni hücre oluşur.
Mayoz hocam.
Harika, mayoz, bravo diyorum sana, mayoz. Kromozom sayısı yarıya iner, yine mayoz. İki yeni hücre oluşur.
Mitoz hocam.
Harika, mitoz, bravo diyorum sana. Canlıların hayatı boyunca devam eder, mitoz sürekli devam eder. Mayozun süresi bellidir. Oluşan yavrular ana canlıdan farklıdır. Tabii ki bu durumda da mayozdan bahsediyoruz diyoruz. Peki hemen sana ödevini vermek istiyorum. Dinamo Fen kitabımızdan T yirmi beş, T yirmi altı testleri, yani bu iki testi çözmeni istiyorum. Aynı zamanda tüm dersler kitabımızdan T yediyi çözmeni istiyorum. Fen kısmını açtığımız zaman zaten burada e, mitoz ve mayoz arasındaki farklar testimiz T yedi ve Soru Bankası Fen'den de T on dördü çözmeni istiyorum. Fen kısmını açtığımız zaman T on dört mitoz ve mayoz arasındaki farklar testimizi tamamlarsan ödevlerini yapmış olacaksın. Süper bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Uzay araştırmaları, gök cisimleri, hücre, mitoz, mayoz bölünme ve arasındaki farklarla beşinci fen dersimize geldik. Sonra kütle ağırlık ilişkisiyle devam edeceğiz. Hadi bakalım o zaman konumuza, sorumuza geçelim, yazılı sorumuza geçelim. Aşağıda verilen durumları mitoz ve mayoz bölünmeye ait olma durumuna göre sınıflandırınız.
Dört yeni hücre oluşur. Tabii ki mayoz hücre bölünmesi. Kalıtsal çeşitlilik olmaz, olmaz demiş. Olur dememiş. Çeşitlilik yok yani. O zaman mitozdur diyebiliriz. Eşeysiz üremede görev alır. Eşeysiz üremede mitoz aklımıza gelecekti. Eşeyli üremede de mayoz. Çünkü eşeyliler, eşeyli üremede erkek ve dişi üreme hücreleri vardı. Sperm ve yumurta vardı, unutmayalım. Çok hücrelerde eşeyli üremeyi sağlar. Zaten o da e, mayoz hücre bölünmesidir. Yazılı denemelerimizden yazılı çıkabilecek tarzda bir soru. Şimdi geldik aşağıda şekil, ödevimizden bir soru burada. Şekilde insana ait yaşam döngüsü verilmiştir. Buna göre bu süreçteki numaralı olaylarla ilgili hangisi söylenemez demiş. Şimdi bir kere sperm ve yumurta oluşumu, yani birinci olayda kromozom sayısı yarıya iner. Evet doğru, çünkü birinci olayın adı mayozdur. Sperm ve yumurta oluşumu. İkinci olayda kromozom sayısı iki katına çıkar. Şimdi ikinci olayda şimdi kromozom sayısı e, bunun kırk altı diyelim, bunun da kırk altıydı. Bunlar yirmi üç yirmi üçe düştü. Neden? Çünkü mayoz hücre bölünmesi gerçekleşti. Sonra döllenme dediğimiz bir olay oluyor. Döllenme dediğimiz olaydan sonra zigot bu ikisi birleştiği için kırk altı kromozomlu oluyor. Yani iki katına çıkar, doğru. üç, dört ve beşinci olayda hücre sayısı giderek artar ve hücrenin genetik özellikleri aynı kalır. Evet, ilk başta zigotken tek hücreydik ama sonra büyüdüğümüz zaman otuz yedi trilyona yakın hücreye dönüştük. E yani aslında hücre sayımız arttı ve hücrelerin genetik özellikleri değişmedi. Çünkü burada oluşan bütün olayların adı mitoz hücre bölünmesi. Bu da doğru. E, çocukluktan ergenliğe geçişte boyun uzaması mayoz ile, saçmalık. Boyun uzaması mitozla olur diyoruz ve süper bir şekilde konumuzu noktalandırıyoruz. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Tüm anla. Mayoz üreme ana hücreleri hücre oluşur. Kromozom sayısı yarıya iner. Yavrular ana hücreden ve birbirinden.